Ne yazık ki aziz kardeşlerim, üzülerek kahrolarak söylüyorum. İslam etrafında şüphe denen şeylerin en yoğun olduğu, tartışmaların en çok gündeme geldiği yer ne yazık ki komünist ülkeler değildir. Hristiyan ülkelerde değildir. İslam topraklarıdır. Yani İslam dünyası dediğimiz yerdeki tartışmalar, İslam eksenindeki tartışmalar, kaynağında Batı, küfür, Hristiyanlık var, ayrı bir mesele. Onlar bir kibrit yakıp tutuşturuyorlar, gerisini Müslümanlara bırakıyorlar, ormanınızı yakın diye. İslam dünyasında Allah, peygamber, melek, ahiret konusundaki tartışmalar, ilahiyat fakültelerindeki tartışmalar, Müslüman meclislerdeki acabalı tartışmalar, Hristiyan ve sosyalist blok ülkelerindeki tartışmalardan daha fazladır. Onlar sadece bir enstitüde basına bir demeç veriyorlar. Müslümanların kadınlar konusundaki tutumu, miras konusundaki tutumu çağ dışıdır, şöyledir, böyledir diyorlar. O iki dakikalık mesajı iki sene, yirmi sene, kırk sene tez konusu oluyor, tartışma konusu oluyor, televizyonlarda haber konusu oluyor. Ama İslam toprağında Müslümanlar kendi elleriyle, kendi dinlerinden şüphe ettirecek gündemleri çocuklarına, ailelerine ve dost meclislerine taşımakta sakınca görmüyorlar. Ama ne konuşuyoruz? İslam dünyasını konuşuyoruz. İslam'ın dünyası nerede? İslam'ın dünyası bu olabilir mi sorusuna cevap arıyoruz. Çok önemli bir nokta. Birisi çıkıp Allah'ın hükümlerine itiraz etmeyelim. Allah'ın verdiği her bilgiyi yüzde yüz kabul edelim. Yani Allah'ın kaderi bizim için neyse ona teslim olalım gibi bir talepte bulunuyorsa linç ediliyor o. O hemen linç ediliyor. Aynı şeyi Batı'da söylese fikir hürriyeti olacak. Müslümanların ortasında bunu söyleyince ne yazık ki fikir hürriyeti bitiyor. Herkes Batı kültürü, Batı medeniyeti düzeyinde olalım diyor da bir Müslüman dinimizle ilgili konularda daha ciddi olalım. Yani ashab-ı kiramı öne çıkaralım mesela dediği zaman en çok yumruğu bu İslam dünyasındaki kendi dindaşları zannedilenlerden yiyor. Ve daha da berbatı bu sürükleniş bir tür azmış, gemini koparmış canavara dönüşüyor. Yani neredeyse İslam'ın şeriatının, Kur'an'ın ve sünnetin en temel maddelerinin en zor konuşulduğu, konuşmanın hemen hapis hatta ölüm olabileceği yerler İslam dünyasında hep. Bunun içindir ki örnek olarak zikrediyorum. Yani son on senedir Suudi Arabistan İçindeki dünya kafalı, yani dünya çapında düşünce üretecek alimlerinin büyük bölümünü hapislere attı. Bu hapse atma sürecinde akıllı davranıp kaçanlar Londra'ya, Almanya'ya ve Türkiye'ye kaçtılar, sığındılar. Yani bir kısmı vatandaş oldu gittikleri yerlerde. Şimdi dikkat ediyorum, internet dünyasından takip ediyorum. Suudi Arabistan'da yüz gerçekten bir buçuk tanesi ya konuşuluyor ya konuşulamıyor. Konuşan kayboluyor zaten. Harem-i Şerif'in imamı bile Allah'ın haramlarına dikkat edelim. Özellikle de düğünler ve eğlenceler yapılırken haram yapılmasın. Cümle aynen böyle. Bunu kullandı. Cuma hutbesinde Harem-i Şerif'in imamı ikindi namazında tutuklandı. İkindi namazını hapishanede kıldı. Üç senedir de adamdan ses yok, soluk yok. Allah bilir öldürmüşlerdir. Bu neyi gösteriyor? Yani dini, Allah'ı, şeriatı konuşmanın en zor olduğu yer Kabe'nin dibi. Medine-i Münevvere'nin dibi. Aynı adamların arkadaşları Londra'da dergi çıkarıyorlar, internet sitesi çıkarıyorlar. Orada konuştukları şeyler ashab-ı kiramdan tut, İslam'ın bütün inceliklerine, en zor konularına kadar hazırlanmış tezler konuşuyorlar. Yani Hristiyanların hükümran olduğu yerde Müslüman davetçilerin, Müslüman alimlerin hür ortamı Mekke'de yok. Başka bir yerde yok.